Canlarım, ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. O güzel yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz, iyi ki benim danışanlarımsınız, ruhtaşlarımsınız. Çok tatlı yorumlar var altlarda. Yorum yapmayanlar lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı hype etmeyi, videoyu ihmal etmeyin. Çünkü bana öyle destek olabilirsiniz. Hak verirsiniz ki bakın biz de burada emek veriyoruz. O yüzden alma verme dengesini koruyun lütfen canlar. Bir de bol bol yorumlara aşk para beni kolaylıkla bulur yazın. Ne kadar çok kişi yazarsa o kadar enerji çoğalır arkadaşlar. Söz büyüdür. Şimdi sizden bahsediyorsa aklınızdaki kişi nasıl bahsediyor? Ve sizinle ilgili bir planı var mı? Açılımımız bu yönde olacak. Ses geliyor arkadan. İlaçlama geçiyor dışarıdan. O bir geçsin arkadaşlar. <laughs> Evet, tarotlarımızı da alalım. Bakalım sizinle ilgili neler düşünüyor? Bahsederse neler diyor? Aranızdaki duygularla ilgili konuşmak istiyor mu? Barışmak istiyor mu? Dedik neyle açtık ya? Aşk. Vay vay. O tutku. O diyor ki bana, beni çok güzel sevdi o. O beni çok güzel sevdi. Çok tutkuluydu bana karşı. Ben de ona karşı çok tutkuluydum. İlişki içerisinde bana çok sabır gösterdi. Onu çok özlüyorum. Şu anda çaresiz hissediyorum. Ve bu bilgiyi ona vermeliyim. Çünkü ben ona teslim olmaya karar verdim. Ben onunla mutluyum. Bana mutluluk veriyordu. Güç veriyordu. Ve beni hep bekledi. Benim kurnazlıklarımı alttan aldı. Ben onu üzdüm. Güzel. En azından dürüst davranıyor şu anda. Ben onu kurnazlıklarımla çok üzdüm. Onun tutkulu tarafını çok seviyorum. Ve şimdi onu üzdüğüm için bana karşı artık mesafe koydu. Bir zahmet yani, ne yapacaktı? Kollarına mı koşacaktı yine? Herkes bir yere kadar bekler, sabır gösterir değil mi ama arkadaşlar? Değil mi? Yani bu da canda. Yani sen madem bu kadar tutkusunu, aşkını seviyorsun, onunla mutluydun. Niye o zaman kurnazlık yapıyorsun kardeş? Bu da tam tekerlek. Bunun da ağzına vurun. Küreye gerilin gerilin vurun. <laughs> Peki. Diyor ki çok masumdu bana karşı. Sadakatliydi.
Uyumumuz çok güzeldi. Ay bu tam dayaklık ya. Alın bunu buradan. Bunu buradan alın. Arkadaşlar bu dayaklık ha. Bak bak. Aman. Çok hayal kırıklıkları verdim ona. Şu anda kararsızım. Neden? Salıverdim bazı şeyleri. Çünkü eğer adım atarsam beni kabul eder mi? Ama karar aşamasındayım. Şu an kaygısızca davranıyor gibi gözüksem de onunla ilgili bir fırsat yakalamaya çalışacağım. Felaketten kurtulma. Yani diyor ki bu ayrılık bir felaket benim için. Bundan kurtulmam lazım. Ona kavuşmam lazım. Yeniden başlamamız lazım. Yeniden bu aşkı filizlendirmemiz lazım. Yeniden harika bir uyum içinde bu ilişkiyi tatmamız lazım. Vay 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 arkadaşlar, burası var ya öyle bir aşka gelmiş ki. Ama sadece şuna gıcık oldum, belirtmeliyim arkadaşlar. Hani madem bu kadar güzel bahsediyorsun sen benim arkadaşımla ilgili etrafında. Tabii güzel bahsedeceksin. Bütün naneleri yiyen sensin. Kurnazlık yapan sensin. Benim arkadaşım sana sabır göstermiş, beklemiş. Hayal kırıklıklarına, üzüntüsüne rağmen susmuş. Masumiyetini korumuş ya. Gerçek sevgiyle, temiz sevgiyle sana yönelmiş. Sen ne yapmışsın? Sinsirella. Tam sinsirella bu da. Bu da arkadan iş çevirmiş. Ve şimdi diyor ki ben diyor onu kaybedemem. Ben diyor onunla o ilişkiyi başlatacağım. Peki. Evet ben ihanet ettim ona dedi. Ay Allah Allah, bak iyice sinirlendim ha. Sıkıntılı günler geçiriyorum şu an onsuz. Şefkatimi kaybettim yani. Onun bana olan şefkati diyor gitti bitti. Düşünce ayrılıklarına girdik. Ama artık harbi bir karar aşamasında. Aa, çok pişmansın da canım yani. Araya, arkadaşlar bazılarınız gerçekten ihanete uğramış olabilir. Bazılarınız da bu arkadaş o kadar kurnaz olabilir. Bakın. Şimdi ihanet deyince illa yakalamış olmanızdan bahsetmiyorum birileriyle. Şimdi yalan da bir ihanettir, tamam mı? Sizi evdeyim der, dışarı çıkar fink fink gezer. İşini gücünü parasını onu bunu yalan söyler, anlatabiliyor muyum? Ya da bilerek telefonlarınızı açmaz, taktik uygular. Bunlar da bir ihanet bana göre ya. Gerçekten. Sinirlendim bak. Neden sinirlendiğimi söyleyeyim. Hani siz bu kadar temiz gitmişsiniz ki bu arkadaşa. O kadar masum, o kadar böyle iyi niyetli, pamuk gibi gitmişsiniz. Hatta saf sevgiyle olabilir. Birçoğunuz bu kişiye saf sevgiyi göstermişsiniz. Ama bu tekerlek, alın bunu buradan diyorum ya bu yüzden. Bu tekerlek bunu çok anlayamamış, idrak edememiş. Anlasa da işine gelmemiş aslında, anlayamamış demeyelim de. Ve diyor ki ben diyor bir sürü kurnazlık yaptım. Tilki, tilki yani. Hani ben kurnazlık yaptım. Ben sana diyor arkadan dolandım hep.
Senin iyi niyetini, masumiyetini, bana karşı saf sevgini kullandım. Ama ben de seni seviyorum aslında. Ama buna rağmen yaptım bunu. İşte bu dayaklık arkadaşlar. Ve şu anda koşa koşa gelmek istiyor yeniden. Sizin şefkatinizi özlemiş. Bakın bu bir bencilliktir ama. Sadece sizin masumiyetinizi, şefkatinizi, onu güzel sevmenizi özlediyse gelmesin aynı hataları yapacaksa. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bu insanda o potansiyeli görüyorum. Tamam, çok güzel bir ilişki potansiyeli de var. Hani hatalarını anlamış gibi gözüküyor ama tekrar edebilir. Yani huylu huyundan vazgeçmeyebilir. Siz de bunu hissediyor olabilirsiniz artık. Bazılarınız zaten sırtını, şefkatini bırakmış ona karşı. Hani böyle daha bir şey forma girmişsiniz. Böyle gaddar, mesafeli, kendi hayatına bakan bir şeye moda girmiş olabilirsiniz. Hatta siz de kararsızsınız canlarım. Bu arkadaş da diyor ki ben bu diyor sıkıntılı günleri onsuz atlatamam. Sen gene o zaman benim arkadaşıma bak şimdi bak. Bak sinirlendim. Bak ağzına şöyle vururum bunu. Ağzına şöyle. Şimdi sen o zaman gene benim arkadaşımı kullanmaya mı geliyorsun? Şefkatini, sevgisini, iyi niyetini, anlayışını. Ha? Egonu mu tatmin edeceksin arkadaş? Madem aşıksın, bir şeyler hissediyorsun, sadece kendini düşünme değil mi? Ki bakın dediğim gibi bu kişi arkadaşlar size gelir mi gelir. Çok hızlı adımlar atabilir. Hatta birçoğunuz o adımı alabilirsiniz. Ama o sizin şefkatinizden dolayı, sevginizden dolayı geliyor. Ha, evet, bir müddet daha çok güzel bir aşk yaşarsınız. Hatta ciddiyete de gider burası. Ama ara ara bu kişinin kurnazlıklarına maalesef ki maruz kalırsınız. Ya siz de bunun farkındasınız bence. Çünkü burada zaten farkındalık kartımızda hatta hani yani gözünüzden düşmüş birçoğunuzun da artık hani gerçek yüzünü görüyorsunuz. Ama burası sizin bazılarınız için geçerli tabii, herkese %100 uymayacaktır. Peşinizi bırakmayacak ya. Şey olacak böyle hani. Hayır derseniz kovalayacak bakın. Yani böyle sizi geri alana kadar, bu ilişkiyi tekrar başlatana kadar sizin böyle etrafınızda böyle palyaço gibi dönüp dolaşabilir burası. Onunla bununla haber gönderebilir. Ulaşamazsa pat diye kapınızın biliyorsa evinizin <laughs> önüne gelebilir. Hani fake fake hesaplardan böyle tuhaf aşk itirafları alırsanız şaşırmayın. Yani garip hareketlere girecek. Çünkü diyor ki ben onun gözünden düştüm ya, bu sefer eskisi gibi değil. Hani siz burayı sanki canlar daha önce böyle 2-3 kere affetmişsiniz, alttan almışsınız, tamam mı? Burası siz en sonki ayrılığınızdan önce burası tekrar alttan alınacağını düşünerek rahat hareket etmiş olabilir. Öyle hissettim yani duru görümle de. Ama bakmış ki bu sefer durum ciddi. Aa diyor. Hayır diyor. O benim neşe kaynağım. O benim diyor duygularım. O benim tutkum. O benim masumiyetim. Gidemezsin. Bu ilişki bitemez.
Bırakma, terk etme beni, atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Arkadaşlar bu şarkıyı dinleyin. Niyeyse bu arkadaştan size gelsin. Niyeyse içimden bak birden söyleyesim geldi. Hiç biliyorsunuz bakım arasında söylemem normalde. Diyor ki yani sensiz ben nefes alamam. Buralarda tek duramam. Tek başıma yalnız kalamam diyor arkadaşlar. Dinleyin bakalım onu bir. Niyeyse bakın hiç şu bakımda bu yani duyguları var. Duyguları var bu kişinin yoğun. Ama kurnazlığından vazgeçmeyebilir sadece. Bu konuda uyarmalıyım sizi. Peki evren mesajınız ne der? Aradan bir kart alayım şöyle. Hop. Kimi dinlediğinizde ve ne paylaştığınıza dikkat edin. Herkes sizin iyiliğinizi düşünmeyebilir. Canlarım, uzun bir müddet kendinizle ilgili hiçbir şeyi kimseyle paylaşmayın, olur mu? İyi ya da kötü bakın. Peki duygu kartlarıyla bize ne diyorsun? Kardeş ver bakalım. Aa, kendisini sevgiye açıyor, hayal kuruyor ve plan yapıyor. Çünkü siz onun hayatına anlam katıyorsunuz. Kesinlikle. Kesinlikle. Size karşı duyguları yoğun arkadaşlar. Ama tabii huylu huyundan vazgeçmeye de bilir diye uyarı da aldık biliyorsunuz. Canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Özel açılımlar için DM'ye bekliyorum. Hoşça kalın.